Çok değerli il başkanım, değerli milletvekili kardeşlerim, Büyükşehir Belediye Başkanım başta olmak üzere teşkilatımızın, belediyelerimizin, yerel yönetimlerimizin değerli başkanları var. Ama bugünü değerli kılan basınımızın güzide mensupları, ablaları, ağabeyleri, kardeşleri, hangi sıfatla bakarsak bakalım, sizlersiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. 6 Şubat'ın hemen ertesi günü bunu gerçekleştirmemizdeki temel gerekçe, siz değerli basın mensuplarımızla bu geride kalan 2 yıllık süre ama dün önceki gün başta olmak üzere yoğun bir şekilde yürüttüğümüz seneyi devriye münasebetiyle gerçekleştirdiğimiz faaliyetler, bunlarla ilgili de sizlere bir iki paylaşımda bulunmak istiyoruz. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Kahramanmaraş'ımız evet depreme adını verdi. Bu bizim arzuladığımız, bu şekilde ismimizin zikredilmesi hiçbirimizi mutlu ve memnun etmiş değildir. Keşke böyle bir felakette değil de başka alanlarda ismimiz zikredilmeye devam etmiş olsaydı. Ama oldu. Büyük bir felaket. 120 bin kilometre kare, 11 il, 124 ilçe, 6929 mahalle ve köy, bu genelini söylüyorum, ve 53.337 hayatını kaybeden kardeşimiz. Kahramanmaraş özelinde de 12.789 canımız bu dünyadan ebedi aleme, fani dünyadan gerçek aleme göç etmiş oldu. Burada bir kişi yoktur ki bir akrabasını, bir yakınını, bir komşusunu, bir kardeşini asgariden bu memleketin bir evladı olarak bir hemşehrisini kaybetmemiş olsun. Dolayısıyla acımız hepimizin ortak acısı, müşterek. Bundan dolayı da büyük bir birliktelik, büyük bir beraberlik ve sevgi, saygı, hoşgörü ortamında bu 2 yılı hamdolsun geride bıraktık. Biz asrın felaketi demiyoruz çünkü karada tarihin yazdığı en büyük felaket. Ama bu bir asrın birlikteliğini, bizim kendi kadim kültürümüzde bir ve beraber olma arzumuza adeta bir ışık tuttu, yol gösterdi. Çünkü Müthiş bir dayanışma, devlet millet kucaklaşması, hatta dost ve kardeş ülkelerden ülkemize ve deprem bölgemize yönelik çok ciddi destekler ve katkılar sağlandı. Dün 3 bakanımız, 2 genel başkan yardımcımız, MKYK'da görev alan değerli kardeşlerimiz ve de milletvekili arkadaşlarımız ki onların kahır ekseriyeti yine 6 Şubat 2023 tarihinde bu aziz hemşehrilerimizin o gün de yanlarındaydı, dün de yanlarımızda bizimle beraber oldular. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü hani bir selfie amaçlı veyahut da bir deprem turistliği tanımına asla uymayan, tamamıyla samimiyetle, ihlasla gerçekten bir kucaklaşma, gerçekten bir dayanışma örneği sergilemek için o kardeşlerimiz burada oldular. Ben bakanlarımıza, genel başkan yardımcılarımıza, MKYK üyelerimize, efendim milletvekili kardeşlerimize, onlara dışarıdan gelenler olarak hasreten teşekkür ediyorum. Ama diğer taraftan da biz ilimiz, 11 ilçemiz, belediyelerimiz ve de burada bulunan bütün kardeşlerimiz, STK'larımız çok büyük bir dayanışma, çok büyük bir birliktelik sergilendi dün itibariyle de. Güzel bir anma programı gerçekleşti. Burada Fırat Başkan'a da bir başlık açmak istiyorum. Çünkü Fırat Başkan da 04-17'yi adeta içselleştirmek adına belediye binamızın o en gösterişli yüzeyine, yüzüne o 04-17'yi oraya adeta nakşetti. Bütün canlarımızın, kaybettiklerimizin isimleri orada zikredildi. Bence bu siz değerli basın mensupları marifetiyle tüm dünyaya örnek olarak gösterilmesi gereken çok böyle hatır gönül bilmek adına, geçmişi yaşanılanları anmak ve anılmak adına güzel bir faaliyet oldu. Bundan dolayı değerli başkanımıza ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Son olarak da şunu ifade etmek istiyorum değerli kardeşlerim. Gerçekten bizim bile ya evet Van depremi oldu, 644 canımızı kaybettik 2011 yılında. Şiddeti 7.2 idi. Daha sonra Elazığ Sivrice Elazığ ve Malatya illerini etkiledi. Vefat sayısı 41. Sonra 2020 yılı bu. Daha sonra yılın sonuna doğru 30 Ekim'de İzmir'de yine bir deprem yaşandı. 117 canımızı kaybettik. Onun da şiddeti 6.6 idi. Elazığ Sivrice'de 6.8'di. Şimdi biz öyle bir deprem yaşadık ki birincisi 7.7, ikincisi 7.5. Birinin merkez üssü Pazarcık ilçemiz, diğerinin merkez üssü Elbistan ilçemiz. Bu büyüklükte bir depremin verdiği hasarı, hani gidenleri geri getirme şansımız, böyle bir imkanımız yok. Ama şehrin bir an önce hayata yeniden döndürülmesi, ayağa kaldırılması acaba ne kadar mümkün olur diye de tereddüt etmedik değil. Ama Cumhurbaşkanımızın bu millete olan hizmet aşkı, sevdası ve hizmet siyaseti hamdolsun 2 yılda bize çok ciddi mesafeler kat ettirdi. Yani düşünün, tüm Kahramanmaraş'ta 73 bin civarında kalıcı konut, köy evleri ve iş yeri olarak hak sahipliği var ve biz bunun 34 binden fazlasını, 35 bine yakınını bu 2 yıllık periyotta tamamlamış olduk. Önümüzde geri kalan kısmı var. Yani bir 40 bin civarında. Allah'ın izniyle bu yılın sonuna geldiğimizde de artık gündemimizden kalıcı konut, köy evleri ve de iş yerleri hususunda ciddi bir süreç tamamlanmış olacak. Bu hakikaten çok büyük bir devlet, büyük bir millet olduğumuzun da apaçık göstergesi. Toplam maliyet 105 milyar dolar olarak öngörülmüştü. Şu ana kadar harcanan para 75 milyar dolar değerli kardeşler. Bu zor zamanda harcanan bir para. Yani paranın bol olduğu, işte pandemi yaşanmamış olsa, Rusya-Ukrayna savaşı gerçekleşmemiş olsa, devamında da deprem olmamış olsa bu parayı temin etmek belki kolaydı. Ama bunların yaşandığı bir sürecin devamında bu paranın harcanıyor olması 2.6 trilyon eder. Burada bu 2.6 trilyonun kaç sıfırı var diye ben size sormayacağım. Kendime sorsam kaç tane sıfırın olduğunu bilmem. Çünkü çok büyük bir para. Hayal edilemeyecek bir harcama. Ama hamdolsun bu aziz millet, bu büyük devlet bunun üstesinden geldi. Önümüzdeki dönemde de inşallah yaklaşık bir 580 milyar lira bu 2025 bütçesinde de ödenek olarak konuldu. Bu da 3.1 trilyona İnşallah ulaşmış olacak. Asgarisini söylüyorum. Ve böylelikle de 11 ilimizin tamamı bu manada ayağa kaldırılmış olacak. Tabii söylenecek çok söz var ama biz, başkanım da belirtti, interaktif olsun. Yani sizlerin soruları, sizlerin sorularının eşliğinde yeni konular, yeni başlıklar bu vesileyle açılsın istiyoruz. Ben dün buradaki basın açıklaması sonrası Cumhurbaşkanımızın Adıyaman'daki programına her deprem ilinden bir milletvekilimiz iştirak etmişti, davet edilmiştik. O çerçevede diğer programlara katılamadım ama bütün milletvekili arkadaşlarımız, il başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere belediye başkanlarımız, ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız hep beraber olduk, birlikte olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Ben bizi sizlerle buluşturduğu için değerli il başkanıma, ev sahipliği yapan Büyükşehir Belediye Başkanıma ve katılımlarınızdan dolayı da her birinize ayrı ayrı bir kez daha teşekkür ediyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Sağ olun.